Kırlangıç otu bitkisinin bize faydalarını böyle bir sayabilir misiniz?
Yakın uzak bu gözle ilgili kusurları gideriyor. Sinüzit, baş ağrısı, migren onlara faydası oluyor. Haftada bir defa, üç kere yaparlarsa kırlangıç otunun bir ismi de gözlük kıran otu. Gözlüğünü de kırıp atıyorsunuz. Orada telde görmediniz mi? Orada üç tane gözlüğü. Gözlükten kurtulanlar oraya asıp gidiyorlar işte orada. Buraya gelenlerin bazıları beni kızdırmaya devam ediyorlar. Burası ocak mı dede diyorlar. Ocakta değil, Şubat'ta değil diyorum. Hemen kesip atıyorum ben. Senin elin şifalı, biz sana geleceğiz. O zaman kızıyorum bazen, sinirleniyorum ben de. Şifa yok. Şifa Allah'tandır diyorum.
Cengiz amca, seni böyle çok kısa tanımak istiyoruz. Cengiz...
Sinüzit amca derler, Kırlangıç dede derler, Osman emmi derler, Ali amca derler. Dolu ismi. bin dokuz yüz kırk ikide Argıtan, Ilgın, orada doğdum. bin dokuz yüz elli yılında Konya'ya geldik. Burada okuduk, öğretmen olduk. kırk dört sene çalıştım öğretmen olarak. iki bin yedide emekli oldum. En fazla şurada Karaman yolu üzerinde Kaşınan diye bir küçük köy var. Ama şimdi şehir oldu orası da maşallah. Orada otuz bir sene çalıştım. iki bin yedide orada emekliye ayrıldım. Burası nasip oldu. Devlet bana elli beş bin lira para verdi. kırk dört sene karşılığı. Ondan hemen koştum geldim buradan üç bin beş yüz metre yer aldım on liradan. otuz beş bin lirasını tarlaya, yirmi bin lirasını da evime yaptım, harcadım. Elhamdülillah apartmandan kurtuldum.
Kırlangıç otu bitkisini nasıl keşfettiniz abi?
bin dokuz yüz doksan yılında Kaşınan'da öğretmenlik yaparken Maria Tereben adında Avusturyalı bir bayan doktorun kitabını okudum. Orada kırlangıç otundan bahsediyor. Gözlere iyi geldiğini söylüyor. Ondan sonra ben de Almanya'da kardeşim vardı. Ona hemen telefon açtım. Avusturya'ya git. Oradan kırlangıç otunu bul. Tohumu varsa tohumu, fidanı varsa fidanı gönder bana dedim. yüz tane, yüz adet tohum zarfın içine koymuş, bana gönderdi Kaşınan'da öğretmenlik yaparken. Orada güzel bir seram vardı. Serama ektim. Kaç tane çıksa beğenirsiniz? Bir tane çıktı. Yanlış yere ekmişim. Kitaba dikkat etmedim ben orada. Sıcak yeri sevmezmiş o. Serin yeri severmiş. O bir tanesi de serin yere denk geldi herhalde. Oradan çıktı. O bir taneden çoğalttım ben. Elhamdülillah.
Kırlangıç otu bunlar. Buradan koparıyorum. Ama çok kurak geçtiği için otlarım kurudu. Kalmadı otlarım. Burada bekleyenlere buradan ot götürüyorum, gözlerine yapıyorum. Başka bir yaptığım bir şey yok. Adamlar tuttular bizi göklere çıkardılar. Hiçbir şey yok, yaptığım bir şey yok. Bismillah şifa niyetine diyorum, yapıyorum. Tamam, başka yok. İlk önce kendime yaptım. iki yetmiş beş gözlüğüm vardı. Yakın ve astigmat. Yapa yapa ondan kurtuldum. Sonra öğretmen arkadaşlarıma, köylülere, öğrencilerime yaptım. Onlardan sonra işte burada iki bin yedi olunca emekliye ayrıldım. Hemen buraya geldim. Fidanlarımı da getirdim. Orada on beş yirmi en fazla kırk kişi olurdu. Ama burada hakkından gelemiyorum artık.
Şu an evet. Biz de geldiğimizde onu biraz gördük.
Ee, cumartesi pazar zaten olsa içeri giremezdiniz yani. Şimdi bazen yanlış yanlış şeyler söylüyorlar. Amca biz oraya geleceğiz. Nereden geliyorsun? Ankara'dan geliyorum. Ankara'da da var bir arkadaşım, oraya gidin yaptırın diyorum. Yok diyor, senin elin şifalı, biz sana geleceğiz. İşte o zaman kızıyorum bazen, sinirleniyorum ben de. Şifa yok. Şifa Allah'tandır diyorum. Buraya gelenlerin bazıları beni kızdırmaya devam ediyorlar. Burası ocak mı dede diyorlar. Ocakta değil, Şubat'ta değil diyorum. Hemen kesip atıyorum ben. Ocak desem bu sefer cahil vatandaş şok. Gelecek ağaçlara bir bez bağlayacak, çaput bağlayacak. Ondan sonra ne oldu? Burası ocağımış diyen gelecek gayrı.
Hiç gözlüğü bırakan hastanız oldu mu?
Başta ben oldum işte. Cengiz öğretmen bıraktı ilk önce.
Başka oldu mu?
Çok, çok. Kırlangıç otunun bir ismi de gözlük kıran otu. Gözlüğünü de kırıp atıyorsunuz. Orada telde görmediniz mi? Orada üç tane gözlüğü gördün mü orada?
Orayı ben gördüm, soracaktım o gözlükler ne diye acaba?
Yani o gözlükten kurtulanlar asıp gidiyorlar işte orada.
Evde bu yöntemi kendimiz uygulayabilir miyiz?
Tabii uyguluyor. Herkes uygulayabilir. bin dokuz yüz doksandan beri hiç yapmadıysam bin kişiye öğrettim ben bunu. Herkese tohum verdim, fidan verdim, yetiştirin, herkes kendisi yapsın dedim. İşi ticarete dökenler de oldu. Bazıları para karşılığı yapıyor. Onlardan da utanıyorum kendi adıma yani. Keşke onlara öğretmeseydim diyorum.
Peki bu bitkinin sinüzite faydaları nelerdir?
Sinüzit, baş ağrısı, migren, onlara faydası oluyor. Kurtuluyorlar. Üç hafta gelirlerse burunlarından akıyor sinüzitler. Bol nefes alıyorlar. Horlamaları varsa horlaması gidiyor. Haftada bir defa, üç kere yaparlarsa bir numara düşüyor gözlerin numarası. Devam ederlerse gözlükten de kurtuluyorlar.
Sizin çok kitap okuduğunuzu duyduk.
Öğretmen kitabı okur. Ben babamdan beri bu tarafa okuyorum. Babam da çok meraklıydı kitaba. Babamın hatırasını söyleyeyim. O da İstanbul'da askerlik yapmış, orada vakit geçirmiş. Sigara içmezdi babam. Sigara parasını hesaplar, muhakkak o paraya bir kitap alır koyardı yani. Okurdu, bize de okuturdu öyle. Elhamdülillah biz de okuduk. Okumayı da seviyoruz. Hele bilgi bakımından olursa onları da öğrenmeye çalışıyoruz.
Peki tedavi sırasında okuduğunuz bir dua var mı?
Şifa niyetine Bismillahirrahmanirrahim deyip yapıyorum. Başka bir dua yok. Şifa Allah'tan.
Bu tedavi görme engelliler için de bir tedavi oluyor mu?
Anneden doğmaysa bunlara faydası olmuyor. Sonradan görme engelliyse, görmede bir kusur varsa onları giderebiliyor.
Sizin oldu mu öyle hiç?
Var, gelenler oldu, Allah'a bir şükürler olsun. Görme engelli gelip de mesela böyle iki metreyi görenler beş metre, altı metre, on metreye kadar böyle çıkanlar oldu böyle. Yapacağız mı?
Evet dayı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koparıyorum. Buradan çıktı bak yine süt, gördün mü? Aç abi. Kibrit duvarın üstüne yarısını koyuyorum. Kalan yarısını da buraya koyuyorum. Bismillah. Şifa niyetine ya Rabbim. Kapat. Kaşların üstünü, gözünün altını, başının arkasını ovar. Öne doğru eğil. Burnun akacak, silme sakın. Sarı noktanın bir tedavisi yok diyorlar. Devamlı oradan gelenler oluyor. Avrupa'dan gelenler oluyor. İğne yaptırdık ama hiç faydası olmadı diyorlar. Ben birisine yapmışım. Aradan zaman geçti, geldi bir daha yaptırmak istedi. Dedi ben sarı nokta hastasıyım. Siz yaptıktan sonra ben faydasını gördüm. Bir daha yapar mısınız dedi. Yapalım dedim. Ama rica ettim kendisinden, doktora söyle. Bu sarı nokta iki çeşitmiş dedim. Bir sulu sarı nokta, bir de kuru sarı nokta varmış. Seninki kuru mu, sulu mu? Aradan zaman geçti, on beş yirmi gün. Geldi, benimki kuruymuş abi dedi. Ben fayda gördüm deyince, ha kurusuna faydası oluyormuş dedim ben artık. Gelenlere sulu mu kuru mu diye sormadım, yapıyorum artık. Kuruysa faydası olsun, olmazsa olmasın, şifası Allah'tan deyip yapıyorum yani. Tavuk karasına olmuyor, ona da yapıyorum şifa niyetine. Geçen gün birisi geldi, benim hafifçe faydası oldu amca dedi. Onlara da yapıyorum şimdi, öyle bir şey yapmıyorum yani, ayırt etmiyorum.
Bu tedavi seansı kaç seferde bir yapılması lazım?
Üç haftada üç kere yaparsak bir numara düşürüyor. Bir yapmada Yüzde otuz üç düşürüyor. Uzak olsun yakın olsun numarasını. Şifasını görenler çok elhamdülillah. Gözlüğünü bırakanlar çok.
Doktor olmayı istediniz mi?
Doktor değil de şu alternatif tıp doktoru olsaydım diyordum kendi kendime. Çin'e gitseydim, onları öğrenseydim, Rusya'ya gitseydim, oradan bir şeyler öğrensem, gelsem, zenginleştirseydim kendimi dedim ama bu Maria Terebe'nin kitabından çok şey öğrendim. Onlarla iktifa ediyoruz işte elhamdülillah.
Bu kırlangıç otu bitkisinin bize faydalarını sayabilir misiniz?
Bu Maria Terebe'nin eczanesinden sağlık olan kitabının isminden çok güzel bilgiler var. Her ottan birkaç sayfa bahsediyor ama kırlangıç otundan dört beş sayfa bahsediyor. Benim bildiklerim kırlangıç otunun onu tatbik ettiğim şeylerden yakın uzak bu gözle ilgili kusurları gideriyor. Karaciğerde yağlanma varsa haftada bir defa böyle yaptığım otları biriktiriyorum. Onlardan böyle bir parça küçük bir yaprak veriyorum. Çiğ çiğ çiğneyip yutuyorlar. Karaciğer yağlanmasına iyi geliyor. Bende bir kaşıntı var, ürtiker var diyenlere, iyileşmeyen yaram var diyenlere onlara böyle bir tutam iki tutam yarasına göre, hastalığına göre veriyorum. Kaynatıp demliyorlar. Buzdolabında saklıyorlar. Fısfısın içine koyup o kaşıntıların üzerine fıs fıs yaptıkları zaman, iyileşmeyen şeker yaralarının üstüne yaptıkları zaman onlar da iyileştiriyor. Kaşıntıya da mani oluyor. Kulakta çınlama, uğuldama varsa onları da ezip böyle kulağımıza koyduğumuz zaman o yeşil otlarını sulu sulu onlara da iyi geliyor. Daha da çok faydaları var. Tırnak mantarına varıncaya kadar. Böyle kökünden, buğumundan kırıyorsunuz. Oradan çıkan kına gibi sütünü o tırnak mantarlarına böyle kenarlarına sürerseniz onları da gideriyor. Ayak mantarlarına, baş parmağının arasındaki o, o pişiklere, küçük çocukların bacak aralarındaki o pişiklere fıs fıs yaparsan onları da geçiriyor. Yeşil yaprak olacak da suyu çıkacak, onun suyunun faydası oluyor. Gel abi, eziyorsun şunu, koyuyorsun kulağına. İşte o kadar, başka bir şey yok. Bunun adına temre otu da diyorlar Karadeniz'de.
İnşallah geçer ya, ben çok Bir de
Kaynatıyorlar, sularını böyle temrelere falan fıs fıs yapınca onları da geçiriyor.
bir de kırgız otu diyorlar hocam ya, sen duyar mısın, duymuşsundur onu.
Buna mı? Kulağını şöyle iteli abi içine.
Evet.
Buna temre otu diyorlar Karadeniz'de. Kuruyacak, kurudu muydu şöyle yapıvereceksin, o çıkacak.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz Cengiz amca.
Rica ederim.
Senin bize söylemek istediğin bir şey var mı ya da bir isteğin, arzun?
Allah razı olsun. Yayın yaparken dikkat edin. Bana müşteri göndermeyin, tamam.
Ben hakkından gelemiyorum. <laughs> Saat sekizden ikiye kadar. ikiden sonra gelmesinler, ben de dinleneyim. Ertesi gün dinlenmiş olarak kalkayım, daha çok hizmet edeyim. İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun Cengiz amca.
Rica ederim. Allah sizden de razı olsun. Para yok, ücret almıyorum. Allah rızası için yapıyorum.
Bizlerin hakkında böyle söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah razı olsun. Gençlerle böyle bir meşgul olduğun için size teşekkür ediyorum. Boş vakitleri de çok. Gidiyorlar, olur olmaz yerlerde vakit geçiriyorlar. Dediğiniz gibi de İslami faaliyetlerde bulunsalar daha da iyi olur. Boş vakitlerini değerlendirirler. E, kötü yola düşmezler en azından. E, gidip de öğretmenini bıçaklamazlar en azından. Gençleri sahip olsun kurban olduğum Mevlam. Maşallah çalışıyorum, ara sıra selamını alıyorum.
Maşallah. Öyle mi?
Alıyorum.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı.
Çalışıyoruz işte.
Hiç gelmedim meyve zamanı falan ya.
Ya işte zamanımız olmadı hocam ya.
Allah Allah. Ya benim olmuyor da senin niye olmuyor bilmem ne.
İnşallah. <laughs> Bizimki de olmuyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Cengiz hocamın okuluna tayinim çıktığını öğrendim. İlk önce tabii benim böyle meziyetler olduğunu bilmiyordum. Daha sonra bu meziyetlerini öğrenince tecrübelerinden yararlanmak için bayağı bir uğraştık. İlk önce bize patates ekmeyi öğretti bu Cengiz amca. Birlikte patates ektik. Patatesi biz ektik. Kendisi hep beraber baktı, suladı, tohum e, ilacını attı, gübresini attı. Tam hasat zamanı bizi çağırdı. Yani bize hiç elimizi bulaştırmadı. Daha sonra bizlere de tavsiyede bulunurdu sürekli. Okulun bahçesine kekik ekerdi. Bu kırlangıç otlarından vardı. Kırlangıç otlarından birkaç tane böyle e, şeyde Konya'da özellikle daire müdürlerinden gelenler olurdu. Onlara yapardı. Biz de böyle bakardık. Daha sonra biz de yaptırdık kendimize. Dedik herkes yaptırıyor. Biz de yaptıralım. Ne olacak sanki falan diye. Gerçekten çok faydasını gördük. Bende sinüzit vardı daha önceden. Bu sinüzit bende bitti şu anda. Ben bu gözlüğü güneş gözlüğü olarak kullanıyorum artık. Numaralı gözlüktü. Doktor bana dedi ki artık kullanmana gerek yok. Sen bunu at dedi. Ben de dedim o zaman güneş gözlüğü piyasadan alınmış herhangi bir gözlük kullanmaktansa bunu kullanayım dedim. Tamam dedi, olabilir dedi. Ben şu anda gözlük kullanmıyorum normalde. Uzağı çok güzel görüyorum.
Şimdi az önce birisi aradı Cengiz amcayı. Herhalde yine böyle göz tedavisi olmak için. Herhalde yanlış duymadıysam ya senin ellerin çok şifalı dedi. Cengiz amca orada bir celallendi. Siz de oradaydınız. Orada ne dedi? Bir sizi de anlatabilir misiniz?
Şifa Allah'tan dedi. Bizde bir şey yok dedi. Şifa elbette Allah'tan yani. Ama kul vesiledir her şeyden önce.
Birisi geldi. Yaptım. Yaptıktan sonra baktı ya dedi bizim burada orada dolu her taraf. E niye yapmıyorsun? Sen yap, orada da Ankara'dan gelenler var.
Sümüklü işlerle uğraşmam ben diyor. Onun öyle söyleyeceğini bilseydim onun kökünden yapardım burada ama bilemedim. O yaptıktan sonra söyledi onu.
Kulaktan kulağa, kulaktan kulağa yayılaraktan Cengiz hocamın bayağı şöhreti yayılmış. Yurt dışından da gelen oluyor. Kendisini çok sevdirmiş. Yani Allah rızası için çalışan bir insan her şeyden önce. Kesinlikle maddi bir beklentisi yok. Verdiğin parayı asla almaz. Yani böyle bir Cengiz abi. Bize kesinlikle hocam dedirtmezdi. Bana hocam demeyin ya, Cengiz abi deyin yeter derdi. Biz de onun için şu anda bazen benim ağzımdan çıkarken Cengiz hocamdan ziyade Cengiz abi çıkar. Herkese de büyük küçük kim olursa olsun kendisi de abi diye hitap eder. Biz de insanlara karşı şey, abi diye hitap etmemiz de oradan kalan bir alışkanlık. yedi sene birlikte çalıştık. Özellikle çocukları çok sever. Benim çocuklarımı da kendisi zaten böyle el arabasına bindirir gezdirirdi oradayken. Cengiz hocam bir tanedir. Gerçekten bir tanedir. Yani şöyle her zaman hatırlarız. Sağlığına dua ederiz. İnsanların hayırlısı başkalarına faydalı olandır zaten. Bu bir hadis-i şerif biliyorsunuz işte. Kendisi faydalı olmaya çalışıyor. Kendisini insanlara adamış her şeyden önce. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendi çapında uğraşıyor. İnsanlara Allah tarafından şifa bulmaları için vesile olmaya çalışıyor.
Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz.
Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de.
Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak?
Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.